Sayın hocam, bir takipçimiz şöyle sormuş. Telefon görüşmelerinde sıkça görülen ve beni rahatsız eden bir durum var. Görüşme esnasında konuşan kişi karşısındakinden izin almadan sesi hoparlöre veriyor. Bu durumun dinen bir sakıncası var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Buyurduğunuz hadiseyi ben de bazen müşahede ediyorum. Telefonların hayatlarımıza girmeleriyle birlikte yeni bir hukuk da kendisini göstermeye başladı. Kişi telefonla görüşürken kendisiyle görüştüğü şahıstan izin almadan sesi dışarıya veriyor ki bu dinen caiz değildir, ahlaki de değil. Bu hadise iki tane sorumluluğu beraberinde getiriyor. Birincisi sesi dışarıya veren kişinin sorumluluğu. İkincisi toplumda bulunan üçüncü kişilerin izin almadan karşıdakilerin sesini dinlemesi. Bu konu hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle emir buyuruyor. El mecalisu bil emane. Yani meclislerde vuku bulan şeyler emanettir. Eğer bir kişi kendisiyle konuştuğu şahıstan izin almadan sesi dışarıya veriyorsa, aralarındaki konuşmayı şey ediyorsa, bu kişi emanete ihanet ediyor ki bu emanete ihanet münafıklığın alametlerinden bir tanesidir. Kişi kendisiyle görüşme yaptığı şahıstan izin almadan sesi dışarı vermemeli, üçüncü kişilerin dinlemelerine olanak sağlamamalıdır. Diğer hususta ortamda bulunan kişilerin, üçüncü kişilerin telefonla görüşen karşıdaki şahıstan izin almadan dinlemeleri, konuşmanın içeriğinden haberdar olmaları da dinen caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim bir topluluğun konuşmasını onlar istemedikleri halde burada karşıdaki kişi ondan izin alınmadan, rızaları olmadıkları halde dinlerse kıyamet günü dinleyenin kulaklarına kurşun dökülür diye emir buyuruyor. Burada karşıdaki kişinin izni alınmadan konuştukları dinlendiğinde dinleyen kişi de sesi dışarı veren gibi sorumluluk sahibidir. Sesi dışarı veren kişi emanete ihanet ederek yanlış bir fiil işliyor ve cürüm irtikap ediyor. Aynı şekilde kulak kabartarak Konuşmayı dinleyen ve hadiseden haberdar olma gayreti gösteren üçüncü kişiler de kendi kulaklarına kurşun dökülecek olmasından bir haber bir yanlışı yapıyor oluyorlar. Dolayısıyla bu yapılan yanlış ciddi bir boyut almaya başladı, yayılmaya başladı. Uygun bir lisan ile bu hatayı irtikap edenleri uyaralım ve inşallah bu yanlışın yapılmaması için gayret gösterelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.